Peki en güzel şey. İkisinin ortak kesiştiği yer. Hadi biri belli sırıtıyor. Kaç?
Sıfıra.
E peki buraya kaç diyeceğiz? Nasıl anlayacağız?
Diyeceğiz
Dur. Onu sen yazma. Şimdi hemencecik 2 sırıtıyor diyeceğim. Diyeceksiniz ne çabuk hemen. Değil. 1 diyeceğim. Değil. Ne olabilir? 2 direkt tuttu. Çünkü 2'nin karesi 4. 4 eksi 4 0. Öbürü de 4. Ya da güzel güzel denklemi. Evet 0'da 0 sağlar mı?
0 evet sağlar.
0 ve 2. 0 burada 2. O zaman veya denklemi çözelim. Ahmet sınırlar en başa ekle. Kaçtan kaça? Ortak olan 0'dan 2'ye. Mecbur bu integrali bulacağız. Ama küçük bir düzeltme yapabilirsin. Aç mesela o 4 eksi x kareleri bakalım gidiyor mu? 0'dan 2'ye.
Bir dakika. Benim
Olur. Önce çıkar.
Olur.
Normal. Bir şey bul gelir, rahat bir şey gelir. Giden varsa hiç bekletme. Aynen. Artık sınır bizim integralimiz bu. 0'dan 2'ye. Hemen integrali söylüyorum. Eksi x küp bölü 3. Çok kolay.
Biraz büyük yazalım.
Artı kaç diyeceğiz?
Pardon.
2x kare bölü
X kare.
Aynen. Eksi x küp bölü 3 artı. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Niye çıkartıyoruz, niye topluyoruz ya da? Bir daha izah edeceğim. Şimdi eşittir. Sadece 2 yazsak yetiyor. Onu da hemen söyleyeyim sana. Eksi 8 bölü 3'e 4 ekleyeceğiz. Sanki. Öyle gördüm. 4 bölü 3 abi. Sağ ol.
Hocam abi bütün ders
Eklemek istediğiniz var mı? Yetiyor.
Hocam onlarla.